Garten of Banban 8'in çıkacağına inanmışken Garten of Banban 8 değil de 0 adında bir teaser trailer yayınlandı. Biraz heyecanlandım, biraz da hayal kırıklığına uğradım. Bunların sebeplerini de videosunu anlatacağım. Ama ilk olaraktan teaser trailerını incelemeye geçelim. Ha bu arada uzun zamandır video atmıyorum, ölmedim. Arkadaşlar geri döndüm. Yakında da düzenli video atmaya başlayacağız. Neyse çok geçmeden geçelim ama like atmayı da abone olmayı da unutmayın ha. Evet, trailerımız karşımızda Garten of Banban 0 adında bir trailer. Hemen izlemeye başlayalım. Bir masa ve etrafta ağaçlar, sınıfa benzer bir yer ve burada biraz durdurursak ilk olaraktan o delikler Vega Vage oyununa benziyor, Playtime'daki deliklere. Muhtemelen aynı stadide gideceğiz ve biblolar var. Bu biblolar aklıma birkaç teori getiriyor. Onları da hemen video sonunda söyleyeceğim. İzlemeye devam edelim. Evet, yine aynı yer ve burada biraz daha durursak burada bir kapı var. Büyük ihtimal bu kapı o girişe açılıyor. Yani o deliklerin olduğu yere, bibloların olduğu yere. Ve buradan bu kim? Banban. Aa, bebek Banban. Kapak fotoğrafında da gösterilmişti. Ve bebek Nebneb. Vay be. Garten of Banban 0. Biraz incelemeye başlayalım. İlk olaraktan bu görüntü benim aklıma şöyle bir şey getiriyor. Her şeyin başlangıcı, yani maskotları ilk ürettikleri zaman belki bu. Hani dünyaya gözlerini yeni açıyorlar, yeni yeni tanışıyorlar. Yani böyle bir şey. Burada kimi oynayacağız bilmiyoruz. Kendimizi mi oynayacağız yoksa Banban'ı mı yoksa Nebneb'i mi? Bence karışık olacak. Hani Garten of Banban 3'te bir kendimizi oynuyorduk, bir Stinger Flynn'ı da oynuyorduk. Öyle bir şeyler olabilir. Burada farklı bir şey değinebilirsek de buradaki biblolara değinebiliriz. Bu biblolara niye değinmek istiyorum? Çünkü kış temasını andırıyor ve sanki bu oyun yeni yılda çıkacak gibi bana geliyor arkadaşlar. Yeni yılda çıkabilir. Yeni yılda Garten of Banban 6'ya da demiştik, tutmadı ama bu sefer bunun tutacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kış teması var ve biliyorsunuz ki bu teaser trailer. Teaser trailer olduğundan oyun, normal oyun 2-3 ay sonra geliyor arkadaşlar. Yeni yılda 2 ay kaldı. 2 aya belki bu oyun çıkabilir. Böylelikle yeni yılda çıkışını gerçekleştirebilir bu oyun. Evet, bundan sonraki görüntülere de biraz bakarsak burada da değinilecek bir şey yok arkadaşlar. Normal masalar. Ondan sonra sana diyeyim istediğim ağaçlar falan filan. Yani bu kadarlık teaser trailer şu an.
Evet, teaser trailer'da bu kadardı arkadaşlar. Evet, hayal kırıklığına uğradığım konu arkadaşlar, Garten of Banban 8 hakkında uzun zamandır bir bilgi gelmiyor. Ve yani bu kadar alışmışken bir anda farklı bir oyunun teaser trailer'ın gelmesi beni biraz üzdü. Yani Garten of Banban 8'i bekliyordum. Ben ne yapayım? Yani sıfırı. Tek heyecanlandığım konu arkadaşlar, Banban ve Nabnab'in geçmişini öğreneceğiz. Yani bu da güzel arkadaşlar ama beni tatmin etmiyor. Neyse, bu videoluk da bu kadar olsun. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoya kadar hoşçakalın. Bay bay.